Doğru mu? Yaşıyor muymuş?
Nerede şimdi? İçeride mi?
İçeride sizi bekliyor.
Açelya.
Özlediniz mi beni? Ölmedim. Hayattayım. Hayalet falan değilim yani, korkmayın.
Selin! Sensin değil mi A denen manyak? Bunca zamandır sen uğraşıyordun bizimle.
Siz hala bilmiyor musunuz?
Neyi?
A'nın kim olduğunu.
Cesur aradı. Bulunduğunu söyledi, biz de geldik. Başka bir şey bilmiyoruz.
Oturun şöyle anlatayım.
Nasıl yani? Eren senin abin mi?
Eren'in babasıyla annemin arasında bir ilişki varmış. Annem hamile kalmış. Gerçek babamın kim olduğunu herkesten saklamış. Yıllar sonra Eren durumu öğrenmiş. Beni buldu. Ben de o zaman öğrendim zaten. Aslında abimin, yani Cesur'un başkasının çocuğu olduğunu sanırken. Komik değil mi? Biz Eren'le gizli saklı görüşmeye başladık. Durum ortaya çıkmasın, ailelerimiz sıkıntı yaşamasın falan diye. Beni tanımak istiyordu. Abilik yapmak istiyordu. Ya da ben öyle sandım. Onunla tanıştıktan kısa bir süre sonra A denen tipten mesajlar almaya başladım. Ama hiç, hiç ondan şüphelenmedim. Herkesten şüphelendim. Hatta bir ara sizden bile. Ama onun olabileceği aklıma bile gelmedi. Bana karşı o kadar iyi, o kadar sevgi doluydu ki.
Ona her şeyimi anlattım. Hayatımda ilk kez birine bu kadar fazla açılıyordum. İnsan onun yanında o kadar rahat hissediyor ki. Hiç düşünmeden anlattım bütün hayatımı. En kirli sırlarımı bile anlattım. Sizden de bahsediyordum. Sizle yaşadıklarımdan, size yaşattıklarımdan. Belki de o yüzden bu kadar takıntı haline getirmiştir sizi.
Çok mantıksız. Eren bizimle niye uğraşsın ki? Seni niye kaçırsın? Bir hata var. O da bizim gibi A'yı arıyordu. Bize yardım ediyordu.
Aslıcığım, Eren hakkında bilmediğiniz bir şey daha var. Abim hastaydı.
Ne hastası?
Çoklu kişilik bozukluğu. Toprak aradı bugün. Açelya'nın haberi gelmeden önce.
Bir şeyler buldum. Bilmeniz gereken şeyler.
Ne bunlar?
Eren Üzer'in dosyası. Akıl hastanesindeki dosyasının kopyası.
Ne?
Adam hastaymış Selin. Tedavi görmüş.
Bu çok ciddi bir hastalık değil mi?
Ve de tehlikeli. Zaten yazıyor saldırgan davranışlar sergileyebilir diye.
Bir insan böyle bir hastalığı olduğunu nasıl saklayabilir?
Ya hastalığın doğasına varmış zaten. Diğer kişiliğini görmedikçe anlayamıyormuşsun. Ama benim anlamam lazım işte.
Ne demek o?
Ya Barış bulunduğunda hastaneye beraber gelmiştik, hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Ondan önce ben evine gittim onun, konuşmak için. Gittiğimde masanın üstünde hepimizle alakalı fotoğraflar, dosyalar falan vardı. Bunlar ne diye sorunca A koymuş, benim değil dedi. Ben de inandım, ne bileyim. Meğerse yalan söylemiş. İşte herkese inanmamak lazım. Bir kez daha gördüm. Selin. Bak bu adam size yardım ediyormuş gibi görünüyor ama bu işte bir iş var. Sana da kızlara da zarar verebilir. Lütfen ondan uzak durun, tamam mı?
Efendim Ebru. Ne? Ne demek bulunmuş?
Selin ne oluyor?
A- Açelya bulunmuş. Yaşıyormuş.
Yani Eren Hoca deli miymiş?
Öyle bir şey işte. İki karakteri varmış. İkisinin birbirinden haberi yokmuş. Birinin yaptığını diğeri hatırlamıyormuş falan.
Yani A Eren miymiş? Olamaz. Olmamalı. Sizin abimle aranızda daha fazlası vardı galiba. Biz aşık olmuştuk. Sevmiştik birbirimizi. O beni sevmişti. Yalan mıydı hepsi? Neyse ki sana da zarar vermeden kurtuldun ondan. Hepimiz sonsuza kadar kurtulduk.
Eren Ağa olamaz! Benim yanımdayken nasıl mesaj atacak bize? O kadar şey nasıl yapacak? O değil. Yanılıyorsunuz. Ona bir şey olmadı. Başkasını gördün sen.
Aslı.
Bırak! Yine kandırıyorsun bizi. Yine yalan söylüyorsun.
Keşke öyle olsaydı.
Of!
Keşke sizi kandırmaya çalışıyor olsaydım. Bunu inan çok isterdim.
Hadi.
Gel hayatım. Ebru. Tamam artık tamam. Tamam hayatım.
Tatlı küçük yalancılar.